Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Yahudilikle devam edeceğiz bu videoda ama ondan önce bir önceki videoda neler yapmıştık onlara bir bakalım dinler tarihiyle ilgili. Öncelikle bir sınıflamamız vardı. Sınıflamaya bakmıştık. Daha sonra ilkel dinler hakkında e, bazı genel bilmemiz gereken bilgiler vardı. Onları verdik. Daha sonra da Yahudilerin isimleri ve Yahudilerle ilgili birkaç giriş bilgisi vermiştik. E, şimdi bugün de Yahudi tarihine başlayacağız. Şöyle bakalım. Ee, şimdi bu Yahudi tarihi önemli mi? Açıkçası çok da önemli değil. Yani K P S S açısından söylüyorum. Çok da önemli değil. Ee, ancak yine de bir psikolojik rahatlık e, bize sağlasın ve bir kulak dolgunluğu olsun diye bir bakalım. Şimdi Yahudi tarihinde önemli birkaç isim var. Bunlardan ilki Hazreti İbrahim'dir. Zaten e, Hazreti İbrahim için ne demiştik? Yahudilerin atası demiştik. Ee, şimdi Hazreti İbrahim'le başlayalım tarih açısından. Hazreti İbrahim e, biliyoruz ki zaten Kur'an'da da geçiyor kıssası. Babasını putlara tapmaması için sürekli uyarıyor. Onun öncesinde kendisi bir hani güneşe bakıyor, aya bakıyor, Rabbini bulmaya çalışıyor. En sonunda da zaten hani putların zaten kendisine ilah olamayacağını bildiği için babasını da e, putlara tapmaması konusunda uyarıyor. Ancak babası tabii ki onu dinlemiyor. Sonrasında neler oluyor? E, Tanrı ile Yahudiler arasında, yani Tanrı ile Hazreti İbrahim arasında e, bir akit gerçekleşiyor. Tanrı İbrahim'den e, ailesini e, ve evini terk ederse e, kendisinin de ona e, kendi soyundan çok büyük bir e, millet yaratacağını söylüyor. Bu şekilde bir akit gerçekleşiyor. E, Hazreti İbrahim de bunu kabul ediyor. Daha sonra Hazreti İbrahim akit gereği ne yapacak? Eşini, e, evini ve ailesini terk edecek. Tanrı da onun soyundan büyük bir millet yaratacak. Hazreti İbrahim de eşi Sara ve kardeşi Lut'u yanına alıyor ve beraber Kenan'a göç ediyorlar. Bu şekilde Yahudi tarihi de başlayacak. Ee, şöyle Hazreti İbrahim'in soy ağacı gibi bir şeyler çizdim. Şimdi baktığımız zaman Hazreti İbrahim zaten eşi Sara ile birlikte gidiyordu Kenan'a. Daha sonra Hazreti Hacer'le evlenecek. Hazreti Hacer'den oğlu İsmail olacak ve bildiğimiz gibi Hazreti İsmail ve Hacer'i e, nereye yerleştirecek? Mekke bölgesine yerleştirecek Hazreti İbrahim. Bu yüzden e, Hazreti İsmail e, Arapların atası şeklinde an, e, anılıyor. Daha sonra bakalım e, Hazreti İbrahim'in sonradan, yani e, İsmail'den daha sonra ne olacak? E, Sara'dan İshak adında bir oğlu olacak. Daha sonra e, İshak da Yahudilerin atası şeklinde anılacak. E, ve İshak'tan Yakup olacak. E, Hazreti Yakup'a da e, Tanrı ile güreşen İsrail lakabı verilecek ki bu çıkmış soru. E, daha sonra e, Yakup'tan e, Yusuf olacak, Hazreti Yusuf olacak ve Hazreti Yusuf da İsrail oğullarını Mısır'a yerleştirecek. Bu şekilde Hazreti İbrahim'den sonra soy devam edecek. Ee, burada önemli bir bilgimiz daha var. Şöyle diyelim. Ee, hani Hazreti İbrahim o bizim inancımıza göre e, yani İslam'a göre Hazreti İsmail'i kurban etmek için götürüyordu. Daha sonrasında işte zaten e, gökten kurban iniyor ve Hazreti İsmail kurban edilmiyordu. Ancak Yahudilere göre götürdüğü, yani Hazreti İbrahim'in kurban etmek üzere götürdüğü oğlu Hazreti İsmail değil de Hazreti İshak'tır. Bu şekilde ek bir bilgi de vermiş olalım. Evet, daha sonrasında ne olacak? En son dedik ki Hazreti Yusuf İsrail oğullarını Mısır'a yerleştirdi. Peki bu Mısır'a yerleştiklerinden sonra ne oldu? Aradan yüzyıllar geçti, bir takım şeyler yaşandı ve Firavun burada İsrailoğullarına zulmetmeye başladı. Ve Hazreti Musa'nın ortaya çıkışı e, olayı oldu. Hazreti Musa bildiğimiz gibi e, bir adamla kavga ediyor. Daha sonra Medyen'e gidiyor, Medyen'e kaçıyor ve burada kendisine peygamberlik veriliyor. Hazreti Musa Medyen'e kaçtıktan sonra. Daha sonra ne yapıyor? Ee, Hazreti Musa kendisine yardımcı olarak kardeşi e, yani bir yardımcı istiyor. E, Allah-u Teala da yardımcı olarak ona kardeşi Harun'u veriyor. Ve Hazreti Musa ile Hazreti Harun artık tebliğe başlayacaklar. Daha sonra ne oluyor? Hazreti Musa İsrailoğullarını Mısır'dan çıkartıyor. Yani Mısır esaretine, Mısır zulmünden kurtarıyor. Mısır'a yerleştiren kimdi? Hazreti e, Yusuf'tu. Mısır'dan çıkaran ise Hazreti Musa olacak. Hazreti Musa kendilerine İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarıyor. Ancak İsrailoğulları Tanrı'ya verdikleri sözü tutmuyorlar. E, buzağı Tanrı ediniyorlar ve vaat edilmiş toprakları almaya karşı çıkıyorlar. Sonuçta onlar Mısır'dan vaat edilmiş bir toprağı ele geçirmek için, kazanmak için çıkıyorlar. Ancak e, Hazreti Musa'yı yarı yolda bırakıyorlar ve e, bundan dolayı da çölde dolaşmaya mahkum ediliyorlar ve yaklaşık kırk yıl boyunca çölde dolaşıyorlar. Yani çöl, çölün içinden bir türlü çıkamıyorlar, çölde mahkum kalıyorlar. Ve e, Hazreti Musa vefat ediyor. Hazreti Musa'dan sonra kim gelecek? Yeşu. Yeşu İsrailoğullarını bu vaat edilmiş topraklara ulaştırıyor ve bu e, toprakları ise on iki Yahudi kabilesi arasında paylaştırıyor. Bundan sonraki dönemi ise hakimler dönemi denecek. Sonrasında neler olacak? E, hakimler döneminden sonra Tanrı Talut'u kral seçiyor ve e, krallar devri başlamış oluyor. E, hakimler döneminden sonra krallar devri başlıyor. Kimle? Talut'la. E, Talut Calut'u öldürüyor ve ahit sandığını alıyor.
Ahit sandığını yani Calut'la savaşan kimmiş? Talut'muş. Daha sonra Davut gelecek ve Davut kral olacak. E, Davut döneminde Kudüs fethediliyor ve e, Kudüs merkez olarak seçiliyor. Yani merkez yapılıyor burası. Daha sonra Hazreti Davut da vefat edecek. Hazreti Davud'un oğlu Süleyman, Hazreti Süleyman gelecek, kral olacak. Ve Hazreti Süleyman e, babasının fethettiği toprakları genişletiyor. Ve aynı şekilde babasının yaptırdığı mabedin yerine de daha büyük bir mabet inşa ediyor. Ve ahit sandığını da buraya getirtiyor. Bildiğimiz işte meşhur Süleyman mabedi de e, buradan geliyor. Hazreti Süleyman Hazreti Davud'dan sonra ne yapıyor? Mabedi genişletiyor. Bu şekilde. Daha sonra devam edelim. Ne olacak? Hazreti Süleyman e, sonrasında vefat edecek tabii ki. E, Hazreti Süleyman vefat ettikten sonra Yahudilerin başına neler gelecek? Yahudiler kuzey ve güney şeklinde ikiye ayrılıyorlar. Kuzeyde İsrail e, kuruluyor ve birinci Babil sürgünü İsrail'in başına geliyor. E, daha sonra güneyde Yahuda var. Yahuda ise e, ikinci Babil sürgününü yaşıyor. E, ve ikinci Babil sürgününün önemi nedir? Burada mabet yıkılacak ve ahit sandığı yok edilecek. İkinci Babil sürgünün önemi budur. Sonrasında neler olacak? Yahudiler Kudüs'e tekrar dönecekler. Bu sürgünleri yaşadıktan bir süre sonra e, Yahudiler Kudüs'e tekrardan dönüyorlar. Kudüs'ü kim fethetmişti? Davut fethed, e, fethetmişti. E, Kudüs'e döndükten sonra nasıl icraatlar yapacaklar? E, mabet tekrar inşa edecekler. Buna ikinci mabet dönemi denecek. E, Ezra isminde biri Tora'yı tekrardan yazacak. Ezra bu yüzden önemlidir. Hatta bu yüzden kendisine ikinci Musa denecek. Ee, Yahudilik bu dönemde milli bir hüviyet kazanacak. Yani evrensel olmaktan çok kendi içlerine özgü, kendilerine özgü milli bir hüviyet kazanacak ve bu dönemde sözlü e, olan Talmud oluşacak. Daha sonra tüm bu gelişmelerden sonra Yahudi-Roma çekişmeleri başlayacak. Yahudiler bu dönemde e, Roma kazanacak savaşı. Yahudilerin hepsi de çeşitli yer, e, yerlere sürgün edilecekler. O yüzden bundan sonraki döneme de diaspora, dön, e, diaspora dönemi denecek. Ve e, diasporada yani sürgüne gitmeyenlerden bazıları ne olacak? Hristiyanlaşacaklar. Zor, zorla e, Hristiyanlık kabul ettirilecek. Bunlardan en önemlisi kimdir? Maronitlerdir. Maronit Yahudileri Maronitlerdir. Bunlar ne yapmışlar? Zorla Hristiyanlaştılar. E, sürgüne gitmediler ve sonradan Hristiyanlaştılar. E, sonrasında neler olacak bakalım.
E, Yahudiler tekrardan ikiye ayrılacaklar. Aşkenaz Yahudileri ve Safarat Yahudileri şeklinde tekrardan ikiye ayrılıyorlar. E, Aşkenazlar da Almanya, Fransa ve Doğu Avrupa'da yaşayan e, yaşadılar. Safaratlar ise İspanya, Portekiz, İtalya, Yunanistan ve Müslüman ülkelerinde yaşadılar. Aşkenaz Yahudileri e, bu yaşadıkları bölgelerde sık sık sürgünler ve kıyımlar, büyük kıyımlar yaşadılar. Ancak Safarat Yahudileri Müslümanların hakim olduğu bölgelerde Müslüman otoritesinde yaşadılar ve gayet rahat bir yaşam sürdüler. Ee, sonrasındaki son birkaç gelişmemiz var. Önemli olarak bin altı yüz altmış beşte Sabatay Sevi'nin Mesihlik iddiası önemli. Sabatay Sevi'yi bilelim ismini. E, Mesihlik iddiasıyla büyük bir Mesihlik hareketiyle ortaya çıkıyor. bin sekiz yüz doksan yedide Theodor e, Herzl var. Başkan seçiliyor. bin sekiz yüz seksen iki ve bin dokuz yüz üçte Filistin'e ilk büyük Yahudi göçü yaşanıyor. En son olarak bin dokuz yüz kırk sekizde ise Filistin'de bir e, İsrail devleti kurulmuş oluyor. Daha sonra bu şekilde Yahudi tarihini bitirdik. Yahudi tarihinde önemli olan şeyler nelerdir? E, şuradan bir bakalım. Yahudiler için e, işte kurban edilen e, oğul aslında Hazreti İsmail değil, Hazreti İshak'tır. Bunu bilelim. Tanrı ile güreşen kimdir? E, Hazreti Yakup'tur. İsrail lakabını bu yüzden almıştır. Zaten İsrail oğulları dediğimizde Hazreti Yakup'un soyundan gel- geldiği için bu şekilde anılır. Ee, İsrailoğullarını Mısır'a yerleştiren bildiğimiz gibi zaten Hazreti Yusuf'tur. Mısır'dan çıkaran, yani Mısır esaretinden kurtaran ise Hazreti Musa'dır. Ee, daha sonra bakalım neler önemli. Ee, Büyük Süleyman Mabedi zaten Hazreti Süleyman tarafından yapıldı. Peki bu mabet ne zaman yıkıldı ee, ve ahit sandığı yok edildi? Ee, İkinci Babil sürgününde mabet yıkıldı ve ahit sandığı yok edildi. Diğer önemli bir olayımız Ezra Tora'yı yazdı. Bu yüzden kendisine ikinci Musa dendi. Ezra'nın Tora'yı yazması da önemli. Ee, sonrasında he, şey, bunu da bilelim. Ee, sürgüne gitmeyenlerden, yani Yahudi Roma çekişmesi sonucunda e, sürgünler yaşanmıştı. E, sürgüne gitmeyenlerden e, Yahudiler, Yahudilerin bazıları Hristiyanlaştılar. Kimdir bunların en önemlisi? Maronitlerdir. Ayrıca Sabatay Sevi'nin büyük bir mesihlik e, iddiasıyla büyük bir hareket çıkardığını da bilelim. Bu şekilde Yahudi tarihini bitirmiş olduk. E, sırada Yahudi mezhepleri var. Onlara bakacağız inşallah.